Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan çekilişi yapacağız şimdi. Vallahi inşallah hak edene çıkar. Bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederiz şimdiden. Katılım gene aynı düzey oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, katılımlar ne kadar fazla olursa biz de o kadar çok bu çekilişleri çoğaltmayı düşünüyoruz. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Arkadaşlar 2 asil 5 tane de yedek çekeceğiz. Hepsine bakacağız. Benim kanalıma da üye olanlara bakacağız. Muhammed'in kanalına üye olanlara bakacağız ve Instagram hesaplarına üye olanlara bakacağız. Bu zaten katılım şartlarını size söylemiştik. İnşallah bu şartlara uyan ve kuşu hak edene çıkar. Evet, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz çekilişimize. Gördüğünüz gibi Muhammed şu anda başlatıyor.
Başlatıyorum. Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun diyelim. İlk arkadaşlar Show Jumbo için çekiliş yapıyoruz. Onu söyleyeyim. Muhammed'in kuşu bakalım kime gitti. Evet, Mücahit Eşli'ye gitti.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çek de Ahmet Kaçak'a gitti. Çok güzel. Benimki Ankara'ya gitti.
İyi abi, hayırlı uğurlu.
<laughs> Muhammed'inki Malatya'ya gitti.
Mücahit bana yazdıydı Instagram'dan, sen konuştuyduk gibi.
Ha, olabilir. Allah'ım sevindim Ahmet Koçak'a gitmesine. Evet, Ankara'ya gitti arkadaşlar benim kuş. Yedeklerde arkadaşlar Yusufcan Yalın, Sakarya, Hakan Baban, İstanbul, Sultan Cennet Sultan, aynen Gökhan Ünlü. Evet arkadaşlar, bu kardeşlerimiz bizimle en kısa zamanda iletişime geçsinler. İnşallah kuşlarını verelim. Gelsin Ahmet Koçak. <laughs> Vallahi sevindim. İlk defa Ankara'ya çıktı ya.
Şimdi Mücahit Eşlik ve Ahmet Koçak yarın ayın 9'u cumartesi akşama kadar bize Instagram'dan ulaşsın. Tabii şimdi kontrol edeceğiz bakalım bir sıkıntı var mı diye bu arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Hatta burada videoyu durduralım abi, kontrol edelim, gelelim.
Hı hı, evet. Evet arkadaşlar, iyice bir baktık. Maalesef üzücü bir olay. Ahmet Koçak Yiğit'in kanalına abone olmuş. Yalnız benim kanalıma ne yorum yapmış ne de Instagram'dan takip ederken buldum. Ne oldu bilmiyorum. Yani sevinmiştim Ankara'ya çıktı diye. Onun yerine arkadaşlar Ahmet Koçak'ın çekini Yusufcan Yalın'a veriyoruz. Çünkü yedek o. Gördüğünüz gibi.
Baktık sıkıntı yok, şartları sağlıyor.
Yani tamam. Dediğimiz gibi Mücahit Eşlik de Show Jumbo'ya hak kazandı. Evet, Malatya'ya Show Jumbo'muz gidiyor. Sakarya'ya da Rainbow altından gelen çekimiz gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. İnşallah arkadaşlar daha iyi bir çekiliş yapmamız için desteklerinizi bekliyoruz. Çıkamayanlar üzülmesin. Bu bir şans. Allah'ın dediği oluyor. Yani yapacak bir şey yok. Biz burada bir şey yapmıyoruz. Mesela Ahmet Koçak'a ben çıktı diye çok sevindim. Yani benim için de iyi olacaktı açıkçası. Rahat olacaktı. Kuş göndermesiyle uğraşmayacaktım.
Ama maalesef kardeşimiz bizi YouTube'da takip etmemiş, Instagram'da da takip etmemiş. 3 kere 4 kere baktım hatta <laughs> Yiğit dedi yani.
Evet. Evet.
Abi dedi yani yok, yapacak bir şey yok dedi.
Aynen, kul hakkı yani.
Baktık. İlk defa bir Ankara kul hakkıdır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yusuf Can'a şeymiş.
Evet.
Bu kardeşlerimiz bize ne zaman iletişime geçsin Muhammed?
Cumartesi ayın 9'u akşama kadar iletişime geçmeleri lazım Instagram'dan.
Evet, Ahmet Koçak da eğer bir yanlışlık falan olduysa bize bir söylesin. Yani biz baktık, ha bakarız.
Aynen. Instagram'dan yazabilir.
Sonradan abone olup yorum falan <laughs> olmaz.
Yo, tarih belli olur yani.
Yani tarihi belli.
Mesela şu an attığı yorumla artık bitti yani.
Aynen, aynen, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, güzel bir çekiliş oldu.
Şunu da ekleyeyim abi.
Hı.
Bu Mücahit veya Yusufcan bize iletişime geçemezse, sıkıntı olursa Hakan Baban'a ya da Gökhan Ünlü'ye gidecek. Sultan Cennet Instagram'da yok.
Aynen.
Ona göre. Tamam abi.
Tamam. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. İyi bir çekiliş olduğunu düşünüyoruz. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.
Evet, Yiğit Başaran kanalından da herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun. Herkese iyi iftarlar. Yavaş yavaş biz de süreyi geçirdik. Evet, bayağı da kafamızda bugün bayağı bir işlerle uğraştık.
Aynen abi.
Nelerle olduğunu sıradaki videoda görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.